Var bak, bu güzel. Numarası varsa denesene yani. Hı?
Merhaba sevgili arkadaşlar, sevgili takipçilerim. Bugün Çorum'un en meşhur yeri ayakkabıcılar arasındayız. Sizlere şu sandaletleri göstermek istedim. Çok şık ve çok güzel. Oo, çok şıkmış bu.
O derileri küçük.
Beyhan, Beyhan ben bunu almak istiyorum.
Alabilirsin.
Olmazsa gönder biliyor musun?
Tamam. kırk iki ama numarası.
Şöyle geçelim bir içeriye. Ablam girdi.
O bende.
Ama
Oturuyorlar.
otuz yedi ne kadardı bu ay telli?
Ablam arkadaşlar şu tellikleri aldık. Ayakları çok şişti. Bu tellikler çok rahat oluyor.
Ayağım yine şiş.
Belli baksana.
Tekrar
Ya sorma sorma, şuraya baksana.
Hı. Yürümüyor mu?
Yürümüyor. Bak oturdu ayağım aha.
ayaklarından rahatsız ablam. Evet arkadaşlar.
Niye yürüyemiyor?
Arabayla geldi şuraya kadar geldi. Beni yürütmedi. Ya sinirlenerek geleyim diyor.
Burada Şahin kardeşimiz mal sahibi olarak.
Merhaba. Evet aynen öyle.
Kardeşim benim YouTube kanalım var ve bu YouTube kanalında da seni de böyle bir çekeyim dedim. Buradan alışveriş yaptığımız yer.
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Herkesi bir aynen öyle. Çok iyi oldu.
Sürekli gelip gittiğimiz yer burası arkadaşlar.
Tabii tabii.
E, fiyatlarda olduğunca e, indirimli ve elinden geleni de yapıyor.
İndirimli.
Kimseyi mağdur bırakmıyor Şahin kardeşimiz sağ olsun.
Sağ olsun.
Buradan ay- ayakkabılarımızı buradan alıyor arkadaşlar.
Şunları da çeksene, ne kadar güzel.
Bakın arkadaşlar.
Buyur ablacığım.
Her şey kalite.
Ön tarafa geçsene, ön tarafa.
Böyle çalışmak için lastik ayakkabı var mı?
Şu şeyleri sandaleti çektim.
Lastik eskiden
Oradan sandalet alacağım.
Spor, spor, spor.
çalışıyorlardı ya.
Arkadaşlar spor
Soğuk
Erkek işi mi?
ayakkabılar da var.
kuyu gibi bayan bayan benim için.
Ön taraf.
Soğuk kuyu mu?
Yeni gelen ha.
He, soğuk kuyu gibi biraz.
E şunun kibarlığına bakın ya.
Beyaz mı? O zaman gel Naylon.
Naylon ayakkabı. Şu da var.
Gel gel. Bak. Git oradan al. Emin fındığı abi. Naylonun lastiğini yok.
Şöyle.
Aha.
Emin fındığı ablacığım.
E aynen öyle.
Çok rahat.
Bahçeyle ilgileniyor.
Çok güzel ayakkabılar arkadaşlar. Bugün buradayız. Geziyoruz.
Parayla en çok Bahar'la beni uğraşıyor. Hemen yoruluyor.
Evet.
Kapının önünde var böyle koskocaman.
Hanoğulları diye geçiyor arkadaşlar.
Gençler size mi lazım? Şunlardan alacağız. Gel
Evet.
Ne kadar biliyor musun?
sen onu bırak.
Çok pahalı.
Herkese tavsiye ediyorum arkadaşlar.
Kara dut var, beyaz dut var, ayvamız var.
En çok satan
Gerçekten
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Vişnemiz var.
Şahin kardeşimiz de elinden gelen
en çok satılan ürün bu.
Tabii tabii, aynen öyle.
hürmeti de yapıyor arkadaşlar.
Bahar ablamı
Yani
yedi yüz lira.
da söyleyin, daha da uygun yapar. Sıkıntı yok.
<laughs> evet.
Burası sizin.
altı yüz elli olur. Daha şey olmaz.
Evet arkadaşlar.
Teşekkür ediyorum.
Ayakkabıları da gösterin.
Videoyu kapatayım.
Bir de bunlar cins cins.
Müşteriler bayağı bir çoğaldı. Allah daha çok versin.
Tamam da ama iyisi giy bakayım
Şurada
Amin amin.
ayağını.
kapatayım ben. Beyhan, Beyhan, Beyhan.
Güle güle giy.
Şuna da bir bak.
Sen al şunu da. Beyhan, Beyhan derken.
Şunlar da bir çekim yap ya.
Gel.
Şunlar da güzel.
Bak ne kadar güzel.
İyi değil mi? Çok rahat, altı kauçuk.
Bakın arkadaşlar.
Şimdi bunun ucuzu var yaramaz.
Gerçekten
Çok
Güle güle.
ayakkabılar çok sağlam burada.
güzel ya.
Tanju'nun ayağı yani her ayakkabıya uymuyor.
Bunlar orijinalden daha üstün yani. Kauçuk.
E, altında sanki teker var gibi fosur fosur diyor. Buradan aldığımız ayakkabılarla Tanju çok rahat arkadaşlar.
Altı, altı yüz alacağım, tamam, dediğini alacağım.
Bayağı bir ayakkabıcıda değiştirdik biz burayı bulana kadar. Evet sevgili dostlar, sevgili takipçiler.
Alacağım tamam, altı yüz dedim de altı yüz alacağım tamam.
Bugün de ayın onu zannedersem.
Yok ben sana ben sana iyilik yapacağım.
Onu mu bugün?
Bugün onu onu.
Kurban Bayramı'na da çok az bir zaman kaldı arkadaşlar. Şöyle bir hem terlik alalım hem bir gezelim diye çıktık. Ayakkabılarımızı, terliklerimizi aldık. Evet, Çorum'dan sevgi ve saygılar Çorum merkezden. Görüşmek üzere sevgili takipçiler.
Nereye basıyorum?
Şöyle basarsam tamam.
Hadi çocuğun parasını verek gel.
Tamam.
Vereyim para.